Alo? Kimsiniz? Kahraman nerede?
Namlunun ucunda.
Ne diyorsun? Kimsin sen?
Ben Maksut yenge. Elif'in nişanlısıyım.
Elif mi?
He. Nişanlımı alıp gidecektim buradan ama bu Kahraman Bey çıkıp geldi.
Bırak o telefonu.
Ne oluyor orada? Neredesiniz?
Vallahi ne olacağını Kahraman Bey bilecek. Ya buradan voltasını alıp paşa paşa gidecek ya da alnının ortasına kurşunu yiyecek.
Kız seni istemiyor. Bırak gitsin.
Ben istiyorum ben!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Seni sevmiyorum, anla artık.
Ben seviyorum ama.
Hayır, hayır.
Anne!
Lan sen ne ayaksın ha? Bırak kızı. Bırak kızı. Bırak! Bırak.
Ulan seni Elif'in yanında görürsem bir daha gebertirim lan! Kalk! Kalk. İyi misin? İyiyim. Hadi gel. Gel benimle. Kaybol lan! Merak etme, geçti.
Maksut Nazlı'nın kaldığı hastaneyi öğrenmiş, beni tehdit etti. Ya ona bir şey yaparsa?
Korkmaya gerek yok. Halil hastanede. Nazlı güvende. Şimdi ararım onu.
Ah ne işler geldi başımıza. Ne işler geldi başımıza.
Polis arayacağım ben. Alo. Canım iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Allah'ım çok şükür. Bebeğimiz nasıl Kahraman? Bebeğimize bir şey olmadı değil mi?
Merak etme, Elif de iyi.
Kahraman kim kaçırmış Elif'i? Neredesiniz siz?
Defneciğim merak etme, iyiyiz biz. Hadi ben seni sonra ararım. İyi misin?
Midem çok bulanıyor.
Biraz temiz hava al, iyi gelir. Daha iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Aç mısın? Gel şöyle otur.
İyisin değil mi ablacığım? Bir sorun yok. Ben de en yakın zamanda yanında olacağım, hiç merak etme. Hadi sen şimdi dinlenmene bak. Ben de seni öpüyorum bir tanem. Teşekkür ederim. Sağ ol. Kahraman Bey, keşke siz de yeseydiniz. Çok güzel kokuyor.
Afiyet olsun.
Siz yemiyorsunuz. Ya oturmamız şart değil. İsterseniz kalkalım.
Ben aç değilim. Yiyebilirsin sen. Afiyet olsun.
Bir parça vereyim mi?
Aç değilim ben. Ye sen.
Ama olmaz bu böyle. Benim içim rahat etmez. Sonra bir yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Siz de yiyin.
Güzelmiş.
Yemek için teşekkür ederim. Çok iyi geldi.
Kendini neden silahın önüne attın?
Bilmem, o an içimden öyle geldi.
Çok tehlikeli bir şey yaptın.
Özür dilerim, ben bir an bebeği unuttum.
Ben bebek için söylemedim. Senin için söyledim. Yani sen de orada ölebilirdin. Alo.
Dayı, neredesin?
Ne oldu?
İmzalaman gereken bir evrak var. Biraz acil.
Çok acil.
Çok acil.
Şimdi dışarıdayım, bir işim var. Eve geçince ararım. Alo. Alo.
Kapandı. Şarjı bitti herhalde.
Daha önce hiç geldin mi İstanbul'a?
Çocukken bir kere gelmiştik. Vapura bineceğim diye tutturduğumu hatırlıyorum. Binemeden dönmüştük. Şimdi ne yapacağız?
Gidelim artık. Kolay gelsin usta.
Güle güle yine bekleriz abim.
Hadi gel, çekinme.
Oğlum çok merak ettik.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Anne. Elif artık burada bizimle kalacak.
Bizimle mi?
Onun için en güvenli yer burası. Bir daha böyle şeyler yaşansın istemiyorum.
İyi de oğlum nasıl olacak? Yani biliyorsun.
Anne. Onu dışarıda yalnız bırakamam. Burada kalması en doğrusu.
Gel kızım. Gel.
Biraz konuşalım mı?
Nasıl geçti ilk gecen? Rahat ettin mi?
Hı hı.
Ya sen hep böyle az mı konuşursun? Deminden beri ağzından iki laf çıkmadı. Günaydın dayı.
Günaydın.
Gelsene beraber kahvaltı edelim. Gülsüm'ün tostları çok güzel oluyor.
Hadi şirkete geç kalıyoruz.
Tost pişsin geliyorum hemen.
Kerem hadi.
Sonra görüşürüz.
Defne?
Hayatım.
Elif nerede?
İçeride bir şey deniyor.
Nereden çıktı şimdi bu?
Evde sıkılmış. Biraz gezelim dedim. Kötü bir şey mi yaptım?
Hayır tabii ki. Ama biliyorsun Elif'in dışarı çıkması tehlikeli. Bir daha böyle bir şey yapmadan önce bana sor.
Tamam.
Tamam?
Sorarım.
Defne Hanım bence bu...
Çok güzel olmuş üzerinizde.
Bence bu olmadı.
Sen söyle kahraman. Zevklisindir sen.
Yani ben çok anlamam böyle şeylerden ama güzel görünüyor.
Bence olmamış. Omuzları, dekoltesi falan çok bence.
Haklısınız. Bence de olmadı. Zaten aldıklarımız yeter. Ben bunu çıkarayım.
Bekliyoruz burada. Kahraman. Ben de kendime bunu beğendim.
Tamam. Neyi beğendiysen alabilirsin. Ben dışarıda bekliyorum.
Arabamı aldıracaksın değil mi otoparkta?
Merak etme, Halil'e söyledim, alacak.
Bebeklere anne karnında klasik müzik dinletmek çok faydalı diyorlar. Benim evde CD'ler var. Vereyim, boş zamanlarında dinlersin.
Sadece bunları mı dinleyeyim Defne Hanım?
Yo. Canın isterse türkü de dinleyebilirsin ama ben bebeğim için bunu tercih ediyorum. Kötü bir şey değil. Belki dinledikçe sen de seversin.
Pardon. Elif.
Efendim Elif?
Kahraman Bey, evde misiniz?
Hayır, dışarıdayız. Bir şey mi oldu?
Kahraman Bey, benim acil Nazlı'nın yanına gitmem lazım.
Bir sorun mu var?
Ameliyat olacağını öğrenmiş. Çok ağlıyor. Siz mi götürürsünüz, ben kendim gideyim mi?
<clears throat> Sen bir yere gitme. Bekle. Az sonra arayacağım ben seni.
Yarın gitsin hastane. Gecenin bir vakti gitmesi şart mı?
Ne bileyim, belki acil bir durumdur.
Ne olabilir kahraman? Kardeşini özlemiştir, görmek istiyordur. Başka ne olabilir? Kızın başında 1000 tane doktor var. Arayalım Murat'tan öğrenelim. Gece yarısı dışarı çıkması doğru değil. Olmaz kahraman. Böyle her istediğini yapamaz. Ben şimdi arar konuşurum onunla. Kahraman. Bu geceyi mahvetmeyeceksin değil mi?
Ara.
Kahraman Bey.
Elif'ciğim merhaba. Sabah erkenden kardeşini görmeye gidebiliriz.
Defne Hanım olmaz. Olmaz, benim şimdi gitmem lazım. Bana çok ihtiyacı var.
Elif'ciğim bu saatte çıkman uygun olmaz. Biz müsait değiliz. Kahramanla yemekteyiz, gelemeyiz.
Tamam. Tamam.
Gördün bak hallettim.
Kalkalım mı artık? Geç oldu.
Ne yapıyor bunlar burada?
Tamam, sakin ol. Kötü bir şey yapmadık.
Nereden geliyorsunuz siz?
Kahraman Bey, hastaneye gittik Nazlı'yı görmeye.
Sana yarın gidebilirsin demiştik.
Kardeşimin bana ihtiyacı vardı. Gitmem gerekiyordu. Ben de gittim.
Elif, bana haber vermeden dışarıya çıkamazsın.
Dayı ne oluyor?
Evet, ben size haber verdim. Sizin işiniz vardı. Ben de başımın çaresine baktım.
Elif böyle sorumsuz davranamazsın.
Dayı! Elif'e böyle bağıramazsın.
Senin hiçbir şeyden haberin yok, odana çık.
Neden haberim yok benim dayı? Söyleyin de bileyim.
Gel benimle.